Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesine bağlı Elmalar Köyü'nde bir besicinin evinin önünde bulunan saman yığını henüz bilinmeyen bir nedenle alev aldı. Yangını fark eden vatandaşlar durumu hemen yetkililere bildirdi. İhbar üzerine olay yerine sevk edilen itfaiye ekipleri ve KASKİ yangına hızlı bir şekilde müdahale etti. Ancak yangının kontrol altına alınması kolay olmadı. İş makinelerinin de destek verdiği müdahale sonucunda yangın güçlükle kontrol altına alınabildi. Yangının ardından soğutma çalışmaları başlatılırken köyde besicilik yapan ailenin kış aylarında hayvanlarına yedirmek üzere depoladığı saman balyalarının büyük bir kısmı küle döndü. Olayla ilgili soruşturma başlatıldığı öğrenildi.